Evet gençler, geldik fermentasyon, mayalanma dediğimiz olay. Arkadaşlar bakın, besinler oksijen kullanılmadan parçalanıyor. Bunu oksijensiz solunumla karıştırmayın. Bakın oksijensiz solunumda da oksijen kullanılmıyor. Fermentasyonda da kullanılmıyor ama bu oksijensiz solunum başka bir şey. Fermentasyon başka bir şey. Sitoplazmada gerçekleşiyor. Enzimlerle beraber oluyor bu. Ve ATP sentezleniyor. Zaten arkadaşlar bu fermentasyon, oksijenli solunum veya oksijensiz solunum amacı neydi zaten? ATP üretmekti değil mi? Dolayısıyla burada da arkadaşlar sonuçta ATP sentezlenmiş oluyor. Ne vardı arkadaşlar fermentasyon içerisinde? Glikoliz evresi vardı ve son ürün evresi var demiştik. Glikoliz sonucu pürüvik asit, etil alkol veya laktik asit gibi organik yapı son ürünlere dönüşebilir. Ben dikkat edin. Pürüvik asit arkadaşlar zaten oluşuyor glikolizin sonunda değil mi? Daha sonra bunu arkadaşlar etil alkol ya da laktik asite dönüştürüyoruz. Bakın bunlar nedir ikisi de? Organik moleküllerdir. Yani organik son ürünler oluşuyor. Bunu niye vurguluyoruz? Dikkat edin. Oksijenin sonunda ne oluşuyor? Son ürün olarak karbondioksit ve su oluşuyor. Yani inorganik son ürünler oluşuyor. Burada ise arkadaşlar organik son ürünler oluşuyor diyoruz. Fermentasyon glikoliz ve son ürün evresinden oluşuyor dedik zaten bunu. Arkadaşlar fermentasyon dediğimiz günlük hayatımızda bakın işte ekmek yapımı değil mi? Ondan sonra sütten yoğurt yapımı, ondan sonra sirke yapımı, asetik asit fermentasyonudur sirke yapımı, boza, şalgam suyu, kefir arkadaşlar, kefir yapımı. Aynen kefirle mayalarsanız arkadaşlar sütü yoğurt değil de kefir olur. Bu gibi reaksiyonlar arkadaşlar bu ürünler fermentasyon dediğimiz mayalanma sonucu arkadaşlar oluşan ürünlerdir. Ve bunlar arkadaşlar sağlıklı ürünlerdir. Bakın dikkat edin. Mayalı ürünler tüketmek arkadaşlar sağlığımız açısından da değerlidir. Fermentasyon arkadaşlar eskiden beri uygulanan bir yöntemdir. Hem besinleri saklamak için de kullanılan bir yöntemdir. Yani diyelim ki salatalık, sen uzun süre bunu saklayamazsın ama turşusunu kuruyorsun değil mi? Fermentasyonla beraber mesela onu uzun süre saklayabiliyorsun. Yani aynı zamanda saklama yöntemidir de. Arkadaşlar bizim bağırsağımızda da bir sürü arkadaşlar fermentasyon yapan canlı var. Dolayısıyla probiyotik dediğimiz bu fermentasyon yapan canlılar bakımından zengin besinler tüketmek, yani bu fermentasyon ürünlerini tüketmek, probiyotik dediğimiz arkadaşlar bu canlılar bakımından da ne yapıyor? Zengindir ve bağırsaklarımızda arkadaşlar bu ürünler bakımından veya canlılar bakımından zenginleştirmiş oluyoruz. O yüzden arkadaşlar bu mayalı ürünleri tüketmek sağlığımız için faydalıdır diyebiliriz. Biz burada arkadaşlar iki çeşit fermentasyon göreceğiz. Dediğimiz gibi çok çeşidi var bunların. Etil alkol ve laktik asit fermentasyonu. Peki kimler yapıyor arkadaşlar etil alkol fermentasyonunu? Arkadaşlar bazı mantarlar, aklımıza hemen kim gelecek? Bira mayası, maya mantarı. İşte arkadaşlar hamuru biz neyle mayalıyoruz? Bu maya mantarıyla mayalıyoruz. Birçok bakteri arkadaşlar etil alkol fermentasyonu yapıyor. Bazı bitki tohumları etil alkol fermentasyonu yapabilir. Hocam ne alaka? Arkadaşlar özellikle tohumlar çimlenirken oksijensiz kaldığı zaman toprağın altında filan veya suyun içerisinde neyse etil alkol fermentasyonu yapabiliyor. Ekmek yapımında bakın ne yapıyoruz biz? Etil alkol fermentasyonu yapan maya mantarını kullanıyoruz. Peki hocam hamur neden kabarıyor? Oluşan karbondioksit arkadaşlar hamuru Kabartıyor. Peki etil alkol nereye gidiyor ekmekte? Arkadaşlar alkoller uçucudur. Bakın hamuru çiğ yediğiniz zaman ne olur? Ekşidir zaten tadı etil alkolden dolayı. Daha sonra pişirdiğiniz zaman arkadaşlar alkol ne yapar? Uçar. Peki ekmeği kırdığımız zaman içinde boşluklar var değil mi? İşte o boşluklar karbondioksitin çıkışı. Tabii çıkmış ama dışarı çıkamamış. Hamurun içerisinde kalmış ve hamurun arkadaşlar içinde boşluklar oluşmasını sağlıyor diyoruz. Arkadaşlar bakın mantığımız tamamen aynı. İlk başta ne yapacağız? Glikoliz yapacağız. Glikozu aldık 6 karbonlu. Ne yapıyoruz? Bunu 2 tane 3 karbonlu piruvata dönüştürüyoruz. Bakın aynı cümleleri kuruyoruz. Kaç ATP harcanıyor? 2 ATP. Neden harcanıyordu? Glikozun aktifleşmesi için. Kaç ATP sentezleniyor? 4 ATP sentezleniyor. Hangi yöntemle? Substrat düzeyinde fosforilasyonla 4 ATP sentezleniyor. 2 tane NAD ne yapıyor arkadaşlar? Hidrojen yakalıyor ve 2 tane NADH oluşuyor. Arkadaşlar burada NADH artı H yazılmış. Aslında doğru gösterimi budur. Biz çok bunlar girmek istemiyoruz. Tamam mı? Şu 2 tane H çok göstermiyoruz. Yani 2 NADH diyoruz. Burada arkadaşlar 2 tane NAD diyoruz. Ama doğrusu budur. Yani doğru gösterim budur. 2 tane NAD hidrojen yakalıyor ve 2 tane NADH oluşuyor. Daha sonra arkadaşlar bu hidrojenleri biraz sonra vereceğiz zaten. Ne yaptı burada? Hidrojenleri yakaladı, indirgendi. Burası neydi hocam? Zaten glikoliz değil miydi? Evet. Burası zaten arkadaşlar tüm canlılarda ortaktı değil mi? Glikoliz evresi. İşte arkadaşlar piruvattan sonra bu canlılar ne yapıyor? Etil alkol fermentasyonu yapan canlılar piruvatı alıyorlar 3 karbonlu. Bunu 2 karbonlu asetaldehite parçalıyorlar ve bu esnada arkadaşlar bakın her birinden 2 tane piruvat var ya, birer tane olmak üzere 2 tane karbondioksit açığa çıkıyor. Bundan sonraki reaksiyonlar arkadaşlar 2 tane gidiyor aslında. Biz önüne 2 koyarak ne yapıyoruz? Bunu tek bir reaksiyonmuş gibi gösteriyoruz. 2 tane karbondioksit açığa çıktı. Testte de karşınıza gelir. Dikkat edin arkadaşlar. Fermentasyonda, etil alkol fermentasyonunda karbondioksit çıkışı var. Kime benziyor bu yönüyle? Oksijenin soluma benziyor değil mi? Daha sonra ne oluyor arkadaşlar? Asetaldehitten sonra iki tane NAD hidrojen yakalamıştı ve indirgenmişti glikolizde. İşte NAD'lar arkadaşlar hidrojenini burada veriyorlar. Yükseltgeniyorlar tabii ki. Derken asetaldehit neye dönüşüyor arkadaşlar? Etil alkole dönüşüyor. Etil alkolün formülü neydi arkadaşlar? Hatırlarsanız C2H5OH. Kimyadan bunu bilirsiniz. Ne oldu burada arkadaşlar? NAD hidrojenden vererek yükseltgendi. Peki burası neresi hocam? Bakın piruvattan sonraki bu reaksiyonlara biz ne diyoruz? Son ürün evresi diyoruz. Hocam son ürün evresinde ATP çıkışı yok. Oluşmuyor ATP. Biz 4 ATP üretmedik mi? Evet. Hepsi de glikolizde üretildi. Piruvattan sonra bakın ATP sentezi yok. Tabi harcanması da yok zaten. Peki ATP sentezi yoksa niye gerçekleşiyor bu reaksiyonlar? Gerçekleşmesin. Zaten ben ATP'mi üretmişim. Amacım ATP üretmek değil miydi? İşte bilim adamları da bunu düşünmüşler. Demişler ki son ürün evresi niye gerçekleşiyor acaba demişler. Demişler ki biz piruvattan sonraki reaksiyonları durduralım. Gerçekleşmesin. Durdurunca ne olmuş biliyor musunuz? Bir süre sonra Glikoliz de durmuş. İyi de hocam glikoliz niye duruyor? Arkadaşlar NAD'lar hidrojenleri yakaladılar ya burada. Tamam işte gidip de burada hidrojenleri vermesini engelledik ya biz. Bundan sonraki reaksiyonları engelleyince. NAD'lar hidrojenlerini verip yükseltgenemedikleri için ne olamadı? Gelip de tekrar buradan hidrojen yakalayamadılar. Peki bir süre sonra ne oldu? NAD'lar bitti arkadaşlar. NAD'ların hepsi tutuldu. NADH oluştu yani derken yükseltgenemedikleri için arkadaşlar gelip de buradan hidrojen yakalayamadılar. Dolayısıyla NAD eksikliğinden dolayı glikoliz arkadaşlar durmuş oluyor. Demek ki son ürün evresinin amacı neymiş? Hemen yazalım. NAD'ın yükseltgenmesini sağlamak. NAD'ların yükseltgenmesini sağlamak diyor. Reaksiyon arkadaşlar tamamına böyle bir formül uydurursak glikozu aldık. 2 ATP harcadık glikozun aktifleşmesi için. 2 tane etil alkol ürettik. 2 tane karbondioksit açığa çıktı. 4 ATP sentezlendi ve arkadaşlar bakın enerjinin tamamını biz ATP'de depolayamıyoruz ya. Isı oluşumu bütün solunum çeşitlerinde ve fermentasyonda var. O yüzden deney sorularında mesela termometre koyuyorlar mesela ortama. Hemen ne diyeceksiniz? Solunum varsa orada ısı açığa mutlaka çıkar. Dolayısıyla termometredeki cıva seviyesi yükselir diyoruz. Tamam mı? Üretilen deyince ne diyoruz? 4 diyoruz. Hocam elimizde kalan 4 mü? Net 4 mü? Değil tabii. 2 harcadık ya şurada. Onu çıkartıyoruz. Üretilen dediği zaman 4 diyeceksiniz. Ama net dediği zaman, kazanılan dediği zaman ne diyeceksiniz? 2 diyeceksiniz. Çünkü ikisini harcamış oluyorsunuz. İşte buna biz ne diyoruz arkadaşlar? Etil alkol fermentasyonu diyoruz. Arkadaşlar laktik asit fermentasyonunda tamamen aynı, hemen hemen mantığı da aynı. Bir bakalım laktik asit fermentasyonu arkadaşlar kimde gerçekleşiyor? Bazı mantarlarda görülüyor. Bazı bakterilerde görülüyor. ÖSYM arkadaşlar bu yoğurt bakterisini ve bira mayasını sormuş. Bira mayası ne yapar dedik? Etil alkol fermentasyonu yapar dedik. Yoğurt bakterisi ne yapar dedik? Laktik asit fermentasyonu yapar dedik. Başka kimde görülüyor arkadaşlar? Olgun alyuvarlarda görülüyor. Bizde bakın olgun alyuvarlarımızda. Bir de arkadaşlar çizgili kas hücrelerinde ne zaman görülüyor bu? Oksijen yetersizliğinde görülüyor. Diyelim ki sen depar attın. Arkadaşlar depar attığın anda senin şimdi kasları ne yapıyor? Oksijeni hızlı bir şekilde tüketmeye başladığı anında derken senin solunumun ve dolaşımın aynı anda hızlanamıyor. Bunun zamana ihtiyacı var. Dolayısıyla o oksijen yetersizliği yaşayabiliyorsunuz. Solunum ve dolaşım hızlanana kadar özellikle. Devamında da zaten yaşıyorsun ama o ilk anda daha fazla yaşıyorsun. İşte o durumda ne oluyor? Çizgili kaslarımız fermentasyonla, laktik asit fermentasyonuyla enerji ihtiyacını karşılamaya çalışıyor. Tabii laktik asit arkadaşlar ne yapıyor? Yorgunluk hissi veriyor size. Uykunuz geliyor, kana karışıyor, hipotalamusu uyarıyor filan, uykunuz geliyor. Ama kası da yumuşatıyor tabii ve kasın arkadaşlar sertleşmesini de engelliyor. Daha rahat çalışmasını sağlıyor. Sonra ne oluyor arkadaşlar? Hamlanıyorsunuz işte. Peki normale nasıl dönüyorsunuz dinlenme halinde? Arkadaşlar dinlenme halinde laktik asit piruvik asite dönüştürülüyor ve oksijenin solunuma sokuluyor, katılıyor. O yüzden biraz hareketli olmak lazım. Yani oksijenin solunumu biraz hızlandırırsanız eğer, tamam, tabii gene laktik asit üretecek şekilde egzersiz yapmadan yani oksijen solunumda hareketli kalarak oksijen solunumu artırıyorsunuz ki laktik asitten piruvik asite dönüşüm fazla olsun da laktik asit miktarı hızla azalsın, yorgunluğunuz erken geçsin yani. Tamam mı? Ya da ne olur arkadaşlar? Laktik asit ne yapar? Karaciğere gider, glikoza dönüştürülür yani. Burada arkadaşlar glikojen olarak depolanabilir diyor. Bakın gene mantığımız aynı. Glikozu aldık 6 karbonlu. 2 tane 3 karbonlu piruvata bunu dönüştürdük. Burası neydi zaten? Burası arkadaşlar glikoliz evresiydi. Glikoliz evresi. Yalnız dikkat edin, bakın az önce söylemeyi unuttum. Bazı arkadaşlar işte burası glikoliz, burası etil alkol fermentasyonu değil. Ha. Burayı böyle algılamayın sakın. Ne diyoruz? Burası glikoliz, burası son ürün evresi. Fermentasyon bu neresi hocam? Tamamı fermentasyondur bunun. İşte burası glikoliz, burası fermentasyon diye sakın soruları arkadaşlar düşünmeyin. Burada da aynı bakın glikoliz evresi. Burası ne? Burası son ürün evresi. Glikolizdeki mantığımız aynı. 2 ATP harcıyoruz. Niye harcıyoruz? Glikozun aktifleşmesi için 2 ATP harcıyoruz. Defosforilasyon. Kaç ATP sentezleniyor? 4 ATP. Hangi yöntemle? Substrat düzeyinde fosforilasyonla sentezleniyor. 2 tane NAD hidrojen yakalıyor ve 2 tane NADH sentezleniyor. Ne yaptı burada? Hidrojenleri aldı, indirgendi. Dediğim gibi bu hidrojenleri arkadaşlar siliyoruz ama doğru gösterim budur yani. Tamam. Ne oldu şimdi arkadaşlar? 2 tane piruvata dönüştürdük glikozumuzu. Bundan sonraki reaksiyonlar dedik ki niye farklı? Enzimler farklı. İşte bu canlılar ne yapıyor arkadaşlar? Piruvatı alıyorlar, laktik asite dönüştürüyorlar. Bu esnada arkadaşlar 2 tane NADH hidrojenlerini veriyor ve NAD'a dönüşüyor. Burada ne yapmış oldu arkadaşlar? Yükseltgenmiş oldu. Dikkat ettiniz mi? Burada ne çıkışı yok? Karbondioksit çıkışı yok. Dikkat edin buna arkadaşlar. Nerede vardı? Etil alkolde karbondioksit çıkışı varken laktik asit arkadaşlar karbondioksit çıkışı yoktur. Laktik asitin formülüne C3H6O3. Zaten glikozun arkadaşlar tam yarısı olmuş oluyor değil mi? Çünkü karbon çıkarmadık. Burada hidrojen çıkışı falan yapmadık. Oksijen çıkışı falan yapmadık yani. Dolayısıyla ne yaptık arkadaşlar? Aldığımız hidrojenleri de geri vermiş olduk şurada yani. Dolayısıyla tam yarısı olmuş oldu. Yalnız dikkat edin, soruda karşınıza geliyor. Şimdi NAD burada ne yaptı? Yükseltgendi değil mi? Peki birisi indirgendi o zaman değil mi? Biri yükseltgenine göre indirgenen başka bir molekül var. Kim indirgendi? Sakın laktik asit demeyin. Kim indirgendi arkadaşlar? Hidrojenleri kime verdi? Piruvata verdi. Piruvat ne yapıyor burada arkadaşlar? İndirgenmiş oluyor. NAD hidrojenleri kime verdi? Piruvata verdi. NAD ne yaptı? Yükseltgendi. Piruvat ise arkadaşlar ne yapmış oldu? İndirgenmiş oldu. Aynı şekilde bakın etil alkol fermentasyonunda NAD hidrojenlerini kime veriyordu? Dikkat edin. NAD hidrojeni etil alkole vermiyor. Asetaldehite veriyor. NAD ne yaptı burada? Yükseltgendi. Kim indirgendi? Asetaldehit indirgenmiş oldu diyoruz. Bazı arkadaşlar bunu oluşan işte laktik asit işte burada indirgendi filan diyor. Öyle değil. Tamam mı? İndirgenen kim burada? Piruvat indirgendi. NAD yükseltgendi diyoruz. Aynı mantık bakın glikozu aldık. 2 ATP harcadık buna. Glikozun aktifleşmesi için 2 tane laktik asit oluşturduk. 4 ATP artı ısı açığa çıktı zaten. Dediğimiz gibi ısı tüm solunum ve fermentasyon çeşitlerinde oluşuyor.
Burada karbondioksit çıkışı yok. Dikkat edin, bunu soruyorlar. 4 ATP sentezlenen. Peki net bu kadar mı arkadaşlar? Hayır. Net kazancımız 2 ATP'dir. Niye? Çünkü 4 ürettik ama ikisini zaten başlangıçta harcamıştık. İşte karbondioksit çıkışı yok. Bir de ne yok? Tabii son ürün de farklı. Laktik asit oluşuyor bunda.
Evet de şimdi orada karbondioksit çıkıyor.
Bunda da etil alkol oluşuyor.
Burada çıkmıyor ya. Bu karbondioksit laktik asitin yapısına mı katılıyor?
Karbon orada kalıyor diyelim yani. Karbondioksit olarak çıkıyordu ya.
İçindeki o elementler laktik asitin yapısına mı katılıyor?
İşte karbon ve oksijen de. Mesela bak şimdi formüllerini yazdık ya, bak dikkat et. Oradan da bulabilirsin. Bak C2H5OH dedik. Değil mi etil alkolü? Laktik asite ne dedik? C3H6O3. Bak burada 3 karbon var. Burada 2 karbon var. Niye? Çünkü karbondioksit çıktı ya burada. Karbon ayrıldığı için karbon azalmış oldu da. Değil mi? Yani o karbon ve oksijen. Burada oksijen de azaldı bak. Aynı şekilde. Oksijen de azaldı burada. Değil mi? Bak 2 tane oksijen çıktı ya burada. Bak burada O3 dedik. Burada bir tane O var. İşte orada var ya yani. Şimdi mesela sınava girdim mesela, tamam mı? İşte laktik asitin formülü ne desen de unuttun yani o anda. Ne yapabilirsin? Bak ne dedim az önce anlatırken söyledim. Glikozun formülünü zaten biliyorsun. C6, H12, O6 değil mi? Tamam sen şimdi ne oldu? Bak burada ne yaptın sen? Hidrojenleri yakaladın. Hidrojenleri tekrar geri verdin zaten. Yani hidrojen eksilmedi. Karbondioksit çıkışı olmadığı için karbon da eksilmedi.
Yarısı değil mi?
Yarısı zaten evet. Karbon, oksijen çıkışı da yok herhangi bir, değil mi? Ne oldu o zaman? 2'ye böldük. Dolayısıyla 2 tane oluştuğuna göre diyoruz ki 3 karbonlu işte. Yarısı da bunu 2'ye bölüyorsun sonra. C3, H6, O3 işte. Evet, oksijensiz solunumdan devam edeceğiz arkadaşlar bir sonraki dersimizde.